Birinci Beril Ülker, ikinci Irmak Ertemel, üçüncü Defne Deniz Kızılırmak. Sporcularımıza ödüllerini vermek üzere Türkiye Sualtı Sporları Federasyonu Genel Sekreteri Sayın Hakan Aktaş'ı kürsüye davet ediyorum. 50 metre dip bayanlar üçüncüsü Defne Deniz Kızılırmak, İTÜ Geliştirme Vakfı Okulları Spor Kulübü. İkinci Irmak Ertemel, Bakırköy Su Sporları Kulübü. Ve birinci, aynı zamanda yeni Türkiye rekoru 16, 17 ve 18 yaş üstünde Beril Ülker, İTÜ Geliştirme Vakfı Okulları Spor Kulübü. Genel Sekreterimiz Sayın Hakan Bey'i bırakmıyoruz. 50 metre dip erkekler ile devam ediyoruz. Birinci Ömer Faruk Saydam, ikinci Can Batır, üçüncü Mehmet Emre Çolaklar. Sporcularımızı kürsüye davet ediyorum.